Evet, bir göz gözeden daha herkese merhabalar. Alişan hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Çok mu komik?
Efendim?
Niye her şeye sen sırıtıyorsun ki onu anlamıyorum ben. Ha şimdi ne oldu da sırıttın yani? Devamlı böyle etrafta <laughs> varmış gibi devamlı böyle bir sırıtmalar bilmem neler. Bir de yani bu gülüşler mülüşler samimi mi yani? Bana bir samimiyetsiz geliyor. Gülüşün bilmem. Gülüşün mü sadece samimiyetsiz yoksa genelde sende bir samimiyetsizlik var mı yani?
Hayır, sen ne kadar samimiysen ben de o kadar samimiyim Beyaz Bey. Abi diyordum, abiyi kaldırdım. Bey artık.
<laughs> Allah'ım ya.
Beyaz Bey.
Hemen böyle bir halka oynamalar, bilmem ne yapmalar, sıkışınca duygu sömürüsü. Bir rahat ol be abicim, 2 dakika rahat ol ya. Peki şimdi bak burada seninle ilgili bilgilerde diyor ki sürekli cimri olduğunu söylenmiş, yazılmış. Seninle ilgili birkaç espri yapmışlar hatta. Alişan o kadar cimridir ki kan tahlili yaptırdıktan sonra kanını geri ister. <laughs> Kutu kola içtikten sonra parçalar dibini yalar. Hatta sifonu 5 büyük 2 küçükten sonra çeker diyorlar mesela.
Abi yeter. Gerçekten yeter. Çıkardım. Senin cimrilik hikayelerin var ya. Sen bir kere tuvalet kağıdını önlü arkalı kullanıyor musun be? Hayret bir şey ya. Sen bir kere şu ekibine bak, ekibine. Bak hepsi nasıl aç aç bakıyor. Görüyor musun? Bahşiş bekleyen valeler gibi duruyorlar be. Ha. Gelmiş bana cimri diyor ya. Sağ ol kardeşim. Ha. Al kardeşim. Sağ olsun.
Onu ver, o kadar değil. Ver. Kısmını onun bırak. Fazla çünkü ne yaptın ki? Al 600 çay getirdin ya.
Ha, yuh be, yuh be.
Tamam bir şey yok ya, devam ediyoruz. O değil de geçen gün Amerika'da bir kahvaltıya 500 TL vermişsin. Değil mi?
Abi. Yeter ya, yeter lütfen. Yeter, bu konuyu uzatmayalım. Bir kere etrafımdaki herkes benim ne kadar cömert bir insan olduğumu bilir. Tamam? Bu konuyu lütfen kapat.
Yani etrafımdaki herkes benim ne kadar cömert olduğumu bilir. Tamam kapattım konuyu. Peki asıl konuya dönelim. Bu sefer evlenmek için iş garantiye binsin diye Esra Erol'un kız kardeşiyle evleniyormuşsun.
Hop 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 hop. Onun adı var, adı. Onun adı Eda. Seni yıllardır kızların neden istemediği belli, biliyorsun değil mi? Sor neden de?
Neden?
Saygısızsın, saygısız. Eda benim için o kadar değerli ki.
Ya bırak şu... <laughs> Oraya mı baktın? Ya bırak şu böyle kızlara sevimli görünme, şirin görünme şey. Sen kendinden sıkılmadın mı oğlum ya? Sıkılmadın mı kendinden yani?
<laughs> Sıkılmak derken bunu bana mı söylüyorsun? Bana mı söylüyorsun?
Evet.
<laughs> Yıllardır aynı program, yıllardır aynı espriler, yıllardır aynı sığlık. <laughs> Hayret bir şey. Ya bir şey diyebilir miyim? Sen aynaya nasıl bakıyorsun kendine?
Ha.
Hiç bakıyor musun aynaya? Şöyle bir hiç aynanın karşısında durup böyle kendine baktın mı? Ha?
Tamam. Seninle ilgili aklıma ne geliyor biliyor musun? O Cennet Mahallesi'ndeki <laughs> o ya o Cennet Mahallesi'ndeki hallerim var.
Lan Cennet Mahallesi'ne kurban ol lan.
<laughs>
Cennet Mahallesi'ne kurban ol. Bir beyaz şov yaptın. Başka ne yaptın bu camiada ya? He? Yalnız geldin. Yalnız böyle böleceğim. Bak böyle.